Olarak düzenlediğimiz etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Ee, geç kalmamak adına, sizi de bekletmemek adına hemen Şadi Hoca'ya veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi veri bilimi ve veri madenciliği kavramları çıkalı çok uzun süre olmuyor. Veri madenciliği biraz daha eskiydi ama veri bilimi kavramı, data science kavramı yeni kavramlardan birisi. Bir on yıl ma- Evet, herhangi bir şey kaybetmedik. Bir on yıllık mazisi var. Merhaba. Ee, bu on yıllık mazi içinde aslında şöyle bir şekillenme oldu. Büyük veri denilen bir kavram ortaya çıktı. Bu büyük veri kavramı iki bin üçlerde, iki bin dörtlerde e, Yahoo'nun arama motoru problemlerini internete taşımasıyla ortaya çıktı. E, iki bin üçlerde ben arama motoru yazmaya çalışıyordum Türkiye'de. E, Java ile bir arama motoru yazalım gibi bir niyetim vardı ve sonrasında iki bin, ben bu işe başladıktan altı ay sonra Yahoo bütün e, kodlarını internette açık olarak yayınladı. E, arama motoru yazmak isteyenler alsın buradan kodunu kullansın dedi. E, tabii onların yayınlamasının sebebi şuydu. E, biliyorlardı ki kodu almak marifet değil veya çok süper bir e, arama motoru kodunuzun olması veya algoritmanızın olması çok büyük bir marifet değil. Çünkü işin arka planında çalışacak teknik bir altyapıya ihtiyaç var. Yani dünyanın bütün internet bilgisini indekslemekten bahsediyorsunuz ve bu sadece algoritma ile olacak iş değil. Bunun bir de teknik olarak bir yerlerde durması gerekiyor. Bu problem e, şu an bizim bildiğimiz Big Data problemi, yani büyük veri problemi. Veri çok büyük. Tabii Big Data problemini zaman içinde biz daha refine bir şekilde tanımlamaya başladık ve şunu söylüyoruz artık. beş tane V'den bahsediyoruz. Yani volume, evet, hacim büyük verinin olması için olacak şeylerden bir tanesi. Velocity, hızlı değişen veri. Bunu Facebook örneği, Twitter örneği gibi de düşünebilirsiniz. Yani Twitter'da veriler çok hızlı değişiyorlar. Yeni veri sürekli akıyor. Veri büyük olmasa bile o hızı yakalamak oldukça güç işlerden birisi. Veracity var. Yani verinin bir var olup bir var olmaması. İşte bir web sitesini gezdiniz, iki ay sonra gezdiğinizde tamamen bambaşka bir içerik. Daha önce olan içeriğin değiştiği bir dünyayla karşılaşabilirsiniz. Ve variety, çeşitlilik. Yani veri ses olarak var, müzik, işte video var, resim var, yazı var. Çok farklı çeşitlerde verilerden bahsedebiliyoruz internet üzerinde. İşte bu dört tane V'nin birleşiminden oluşan beşinci V, value, yani değerin oluşması söz konusu. Big Data bugün böyle tanımlanıyor. Ve günümüzde e, bu Big Data'nın birazcık veri biliminden ayrıştığını da görüyoruz. Yani veri bilimi artık bu verinin üzerinde bir bilim üretilmesi, faydalı bilgi üretilmesi. Ee, genel olarak bizim şu anda dünyanın değiştiği bir şeyde yaşıyoruz. Yani dünyadaki paradigmaların değiştiği bir yapıda. Şimdi paradigma falan kelimeleri belki şey gelebilir. Mesela ben size araba dediğim zaman hepinizin kafasında bir araba canlanıyor değil mi? Ee, ve hepinizin kafasında farklı renklerde, farklı şekillerde araba canlandığına eminim. Şimdi sorsak bunları e, net bir şekilde ortaya çıkartırız. Ama hepinizin kafasında dört tekerlekli araba canlanıyor değil mi?
Mesela bu bir paradigma, yani öyle bir paradigma oluşmuş. yüz yıl önce birilerine ben arabayı sorsaydım at arabası canlanması çok daha muhtemeldi ve yüz yıl sonra neyin canlanacağını ben de bilmiyorum araba denildiğinde. Ama herkes benzer şeyler düşünüyor. İşte böyle paradigmalarımız var. Hepimizin ortak düşündüğü ortak. Bu paradigmaların değiştiği bir dünyada yaşıyoruz. Neler değişiyor? Mesela öğrenme kavramı değişiyor. Yani insanlar sürekli sorgulayıcı bir öğrenmeden geçirirler. Bir şeylerin sebebini merak ederler ve bu sebebi merak etme sebepleri öğrenmektir. Bir şeyleri öğrenip o bilgiyi başka yerlerde kullanabilmektir. Sebebi sorgulayan bir öğrenme sürecimiz vardır. Şimdi yapay zeka çalışmaları, makine öğrenmesi ve veri bilimi çalışmaları bunu değiştiriyor. Sebebini bilmeden de bir şeyler öğrenebiliyoruz. Bir müşterinin nasıl davranacağını, mesela şunu bir çiçek satıyorsunuz diyelim, esnafsınız, bir çiçekçiniz var ve gelen müşterinin yüzündeki gülümsemeden, işte davranışlarından, ya bu adam aşık herhalde, işte çiçek alacak sevgilisine falan diyerek bir teknik geliştiriyorsunuz ve öğreniyorsunuz ve sebebini sorguluyorsunuz. Ama makine öğrenmesi web sitenize gelen bir e, müşterinin ne durumda olduğu, ne yaptığı ve bunun sebebinin ne olduğuyla ilgilenmeden tamamen davranışları, tamamen yaptığı bazı şeylerden sonuçlara varabiliyor. Artık sebebini sorgulamadan bir öğrenme sürecinden geçebiliyoruz ve bu sistem çalışıyor. Dolayısıyla biz şu ana kadar bildiğimiz rasyonel ve e, kestirim, reasoning yani sebep, sebebe dayalı öğrenmeyi birazcık değiştirdik. Şu anda makine öğrenmesi yöntemleri, veri bilimi yöntemleri çok daha farklı sistemlerle öğrenip patternlar çıkartıp, belli örüntüler çıkartıp bunları problemlere uygulayıp kullanabiliyorlar. Şimdi öğrenmenin değiştiği bir dünyadan bahsedince her şeyin değiştiği bir dünyadan bahsediyorsunuz. Yani bunun içinde mesela pazarlama sektörünün artık yavaş yavaş yıkıldığı, mesela anket değil mi? Sosyal bilimlerin dayandığı bu doksanlardan beri tartışmadır. Anketler bilimsel bir çalışma mıdır? İşte simülasyonlar bilimsel bir çalışma mıdır? Mühendislik için daha çok sayısal şeyler için. Bunlar hep tartışılırdı. Ama bugün artık anketin anlamını yitirdiği bir dünyada yaşıyoruz. Yani mesela anketi ne için? En çok hayatımıza girdiği yerler neresi anketin? İşte siyasi e, bu seçim tahminleri için anket yapılıyor değil mi? Niye seçim sonucu için anket yapılıyor? Çünkü bir şekilde demografik olarak benzeten ufak bir örnek alınıyor. Türkiye'yi yansıtan ufak bir örnek. İşte bin kişiye soruyorlar, on bin kişiye soruyorlar ve tahmin etmeye çalışıyorlar. O insanların kararlarına göre bir tahminde bulunmaya çalışıyorlar. Oysa ki siz Facebook'ta şu an herkesin anlık olarak hangi siyasi partiye oy vereceğini ve olaylardan nasıl etkilendiklerini anlık olarak ölçebiliyorsunuz. Yani anketi bugün yaptınız, bir sonraki anketi bir haftadan önce yapmanız çok mümkün değil. O kadar kişiyi toplayıp sormanız. Ama Facebook'ta anlık olarak insanların davranışları, düşünceleri, neye eğilimli olduklarını Facebook bir örnektir sadece. Sosyal ağlardan e, alabiliyorsunuz. Tabii ki bu makine öğrenme algoritmaları yüzde yüz başarılı değil. Tabii ki bütün seçmenlerin hepsi Facebook'ta değil ve hepsi aynı derecede e, temsil edilmiyor. Değişik sıkıntılarımız var. Ama şunu görüyoruz ki artık işler değişiyor. Yani bilimsel bazı kavramlar değişiyor. Bilimde bazı şeyler değişiyor. İnsanın algılarında bazı şeyler değişiyor. Dünya değişiyor ve bu değişimler paradigmaları, bizim bildiğimiz klasik yapıları kıran yeni bir dünya getiriyor. Yani bu yeni dünyanın içinde birazdan bahsedeceğim. Hype Cycle'da yeni bir sürü şeyler var. Bunlar hayatımıza girecek şeyler. Okunuyor mu bilmiyorum ama bakın şurada Data Science var, veri bilimi var. Mesela Prescriptive Analytics var şurada. Yani buyrukçu analiz diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz. Yani sistem sadece öğrenmiyor, sadece anlamıyor. Genelde bu Analytics'te üç tane aşama vardır. Descriptive bir şeylerin anlaşılması için. Yani bir şirketiniz var ve şirketteki veriler üzerinden analiz yapıp bir şeyleri anlamaya çalışıyorsunuz. Bu descriptive'dir. Predictive tahmine dayalıdır. Bir şeylerin ne olacağını tahmin etmektir. Prescriptive ise makinenin kendi kendine bazı şeyleri buyurduğu sistemdir. Yani bir müşteri sisteme girdiğinde otomatik olarak bir reklamın gösterilebilmesi prescriptive'dir. İşte değişiyor dediğim şeyler bunlar. Mesela pazarlama alanında bakın bir sürü pazarlama alanında insan yetişiyor değil mi? Marketing departmentlar var, bir sürü pazarlama departmanları var. Kampanyalar yapıyorlar, müşterilere daha iyi nasıl satarız bunun derdinde olan bir sürü insan var ve bu insanlar şu an işsiz. Niye işsiz derseniz şöyle anlatayım. Amazon diye bir site var. Duydunuz mu Amazon nokta com'u? Amazon'un gelirinin yüzde otuz beşi bir algoritmadan, Recommender algoritmasından. Yani bir, bir bilgisayar mühendisi, bir bilişimci, birisi yazmış bu, birileri yazmış bu algoritmayı ve mesela Netflix diye bir firma var. Duydunuz mu bilmiyorum. Film satıyorlar internetten. Gelirinin yüzde yetmiş beşi Recommender algoritmasından. Yani siz şayet bir algoritmayla insanlara bir şeyler satabiliyorsanız e, pazarlama departmanına çok da ihtiyacınız olmayabilir. İlla ki bunlar uzun vadede para yiyecekler, yani bunlar varlığına devam edecekler, bu insanlara ihtiyaç var ama ihtiyaç giderek daralıyor. Teknoloji çok yerde insanların işlerini bitirdi. Mesela bugün işte A T M, e, internet bankacılığını kullanıyoruz. Bir bankanın aynı sayıda müşteriye, diyelim on beş milyon müşterisi var bir bankanın bugün. Aynı sayıda müşteriye hizmet verebilmesi A T M olmasaydı veya işte internet bankacılığı olmasaydı çok daha fazla çalışan gerektirecekti. Ne oldu? A T M'ler ve internet bankacılıkları bu çalışanların işini bitirdi bir yerde. Ama bunun yerine yeni işler doğurdu. Daha teknolojik işler doğurdu. İşte internet bankacılığını yazan, şimdi değil mi? Bankacılık alanında bir sürü yazılım ihtiyacı doğdu. Şimdi dolayısıyla teknoloji bazı işleri öldürüyor, bazı yeni işler çıkartıyor. Ve şunu görüyoruz ki çıkan yeni işlerin hepsi bilgi ekonomisi üzerine dayalı. Bir şeyler bilmeye, teknik bir şeyler ve genellikle teknolojik ve bilişsel bazı, bilişimsel bazı şeyler bilmeye dayalı. İşte pazarlama da buna dönüşüyor. Muhasebe de, bugün muhasebe dediğiniz şey işte e-defter, e-fatura değil mi? Her şey elektronik hale dönüşmüş. Devlet yönetimi e-devlet mesela, kamu yönetimi okuyor arkadaşlar, e-devlet. Yani her alanda dijitalleşme, elektronikleşme devam ediyor. İşte büyük veri de tam da burada devreye giriyor ve veri bilimi de tam da burada devreye giriyor. Bütün bu verileri toplayıp istediğiniz kadar veri verebilirsiniz buna. Anlamlı sonuçlar çıkartmak, sizin için faydalı sonuçlar çıkartmak ve çoğu zaman bunu anlamadan sizin için faydalı bir işe dönüştürmek sanatı veri bilimi.
Ee, günümüzde verinin bir para ettiği, verinin bir değer olduğu artık anlaşıldı. Bunu herkes kabul ediyor. Problem, siz o veriyi nasıl daha faydalı hale getireceksiniz, nasıl daha karlı hale getireceksiniz? Bütün firmalar bunun derdinde, bütün kurumlar bunun derdinde, devletler bunun derdinde ve veri bilimi çalışmaları genel olarak bu minvalde şekilleniyor.